Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız efendim. Siyasetin gündemi önceliğimiz yine başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerle bir araya geldi ve adım adım ilerleyen terörsüz Türkiye sürecini anlattı. Halayların çekilmeye başladığını vurgulayan Erdoğan, size terörsüz bir Türkiye emanet edeceğiz dedi.
Terörsüz Türkiye kavşağını inşallah suhuletle döndükten sonra Türkiye yüzyılı menziline çok daha hızlı ulaşacağız.
Gençler terörsüz Türkiye sürecini sordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıtladı.
En büyük eserimiz olarak sizlere güvenliğin, huzurun, refahın olduğu, terörün kalıntısının dahi olmadığı bir Türkiye'yi inşallah emanet edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlerle ve milli sporcularla Beştepe'de buluştu.
Meydanlarda gördüğünüz gibi halaylar çekilmeye başlandı. Yaylalar artık şenlenmeye başladı. Benim bütün çoban kardeşlerim artık hayvanlarını küçük baş, büyük baş alıp rahatlıkla yaylalara çıkacaklar.
Yeni anayasaya ilişkin de net mesaj verdi.
Eksiklerimiz nelerse bu eksikleri de gidermek suretiyle yeni nesil bir anayasayı inşallah milletimize kazandıracağız.
Cumhurbaşkanı geçen hafta Arnavutluk'taydı. Başbakan Edi Rama bir sürpriz yapmış, liderlerin bebeklik hallerini yapay zeka ile göstermişti.
Arnavutluğa hoş geldiniz.
Çok ilginçti. Güçlü bir yapay zeka altyapısıyla da inşallah geleceğe yürüyoruz.
Terörsüz Türkiye sürecinde bir kez daha siyasi parti turlarına çıkan DEM Parti bugün C H P ve Yeniden Refah Partisi'ne gitti. MİT Başkanı İbrahim Kalınsa Suriye'deydi. Şam'da çok kritik bir görüşme gerçekleştirdi.
Terörsüz Türkiye sürecinde DEM Parti yeni günde önce C H P'ye ardından yeniden Refah Partisi'ne gitti. MİT Başkanı İbrahim Kalınsa kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yla bir araya geldi. Dikkat çeken görüşmede öncelikli başlık P K K'nın silah bırakma süreci ve sahada atılacak adımlardı. Silah bırakan teröristlerin Suriye'ye entegre olması, sınır güvenliği ve gümrük kapıları, D A E Ş üyelerinin bulunduğu cezaevleri ve kampların yönetime devri konuları ele alındı.
DEM Parti'nin ziyareti sürece yönelik fikir alışverişi ve Bu konuyla ilgili kendi düşüncelerini ifade ettikleri, bizim düşüncelerimizi sordukları bir süreçtir.
Terörsüz Türkiye sürecinde M H P lideri mecliste bir komisyon kurulmasını teklif etmişti. DEM Parti ile görüşen Özgür Özel o fikri ilk biz dile getirdik derken Bahçeli'nin açıklamasını değerlendirdi.
Ne ben, ne Devlet Bey, ne bir başka siyasi liderin komisyon şu kadar kişiden oluşsun, şöyle kurulsun, şusu şöyle olsun, bu kadar danışman olsun. Bu böyle dayatılacak hususlar değil.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında üçüncü dalga operasyonu gerçekleştirildi. Aralarında İ B B'nin basın yayın ve halkla ilişkiler daire başkanı Taner Çetin'in de bulunduğu yirmi iki şüpheli gözaltına alındı.
Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında üçüncü dalga da geldi. İ B B Medya A Ş ve Kültür A Ş'yi kapsayan operasyonda yirmi iki şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler arasında Basın Yayın Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin de var. yirmi iki şüpheli hakkında ihaleye fesat karıştırmaktan gözaltı kararı verilirken üçüncü dalgada operasyon talimatı emniyete değil jandarmaya verildi. C H P lideri Özgür Özel başsavcıya böyle seslendi.
Gizlilik düşe olabilir falan diye anlatıyorlar. Savcılık bu operasyonda polisi değil jandarmayı kullanmış. Bence savcılık bir açıklama yapsın. Bunu niye yaptı? Yetki açısından baktığınızda savcı jandarmaya bu görevi verirse adli kolluk olarak jandarma bu görevi yerine getirebiliyor.
Gözaltına alınan yirmi iki şüphelinin emniyetteki işlemleri devam ediyor.
Akaryakıt istasyonunda taksiciden yol isteyen kadın sürücü altı yaşındaki çocuğuyla kabus dolu anlar yaşadı. Kadın sürücüye yol vermeyen o şoför telefonla çekim yapmasına da kızarak saldırmaya kalktı. Genç kadın başına gelenleri ekibimize anlattı.
Çekemezsiniz beni bilmem ne, bir sürü laf söyledi, saydı söyledi falan.
Dayı polisi ara. Dayı polisi ara.
Bir yandan vuruyor, bir yandan telefonu almaya çalışıyor.
Yol isteyen kadına öfkeyle bağırdı, magandalığa soyunup saldırmaya kalktı.
Bana saldırdı arabanın şoför tarafına geçip telefonu almak için.
O taksici aile ziyaretine giden Hatice Altuntaş'a çocuğunun yanında korku dolu anlar yaşattı.
Ben yaralanabilirdim, çocuğum için ciddi travma olabilirdi ve benim yanımda dayımla babam var. Onlar da erkek olarak bir müdahaleye kalkışsaydı daha kötü sonuçlar doğabilirdi.
Genç kadın Üsküdar'dan yola çıkmış bir akaryakıt istasyonuna uğramıştı.
Hatice Altuntaş yakıtını almış yoluna devam edecekti. O sırada önünü kapatacak şekilde bir taksi yanaştı. Talihsiz kadın ondan yol istediğinde ise de öfkesinin hedefi oldu.
Henüz pompası takılı bile değildi. Şu işareti yapıp hani bu tarafa çekilirseniz buradan geçerim işaretini yaptım ve taksici bir anda gelip hayır bekleyeceksiniz benim depom doluyor.
Konuşma. Bakın benim fotoğrafımı çekiyor.
Benim hakkım olan yolu bana vermiyorsanız ben de polis çağıracağım dedi. Polis, hakim, savcı kimi istersen çağır deyince ben de görüntü almaya başladım.
O gerginliğin sonu karakolda bitince gözü dönmüş o taksici bir anda çark etti. Hatasını anlayıp Hatice Altuntaş'tan özür diledi.
Bu bir anlık öfkelerle oluyor zaten bu tarz şeyler. Onun için biraz daha sakin olalım ya. Biraz daha sakin.
Dayı polisi ara. Dayı polisi ara.
İş insanı sandığı İranlı adamla aşk yaşayan kadın bir, bir dolandırıcının tuzağına düştüğünü boşaltılan banka hesabını görünce anladı. İranlı adam kadının telefonundan banka uygulamasına girip altı milyon lirasını aldı.
Evlilik konuşuldu, yaşayacağımız ülke, aileler. Ben aylardır uyuyamıyorum. Sindiremedim yani kendime.
Tek suçu inanmak, güvenmekti. İş insanı sandığı sevgilisi dolandırıcı çıktı. İranlı kadın bankadaki altı milyon lirasını o kalp avcısına kaptırdı.
Telefon elime geldiğinde ben bütün rakamları maalesef fark ettim.
Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Parmis Nazakat, İstanbul'da restoran işleten İranlı bir adamla tanıştı. İşte o andan sonra hayatı kabusa döndü.
O adam iddiaya göre kendini zengin bir iş insanı olarak tanıttı. Genç kadına aşık olduğunu söyledi. Kısa sürede güvenini kazandı.
İran restoranları var ve ben de sürekli giden bir müşteriyim. Yavaş yavaş ilişkiye başlamış olduk. Çok güzel başladı her şey. O kadar saygılı ve düzgün bir insandı ki böyle gerçekten gentleman dediğimiz bir adamdı.
Bu süreçte genç kadın iş seyahatlerine gidiyor, arada İstanbul'a gelip sevgilisiyle zaman geçiriyordu.
Yine o seyahatlerden biriydi. Genç kadın İstanbul'dan Kıbrıs'a dönecekti ama evden çıktıktan sonra telefonunu unuttuğunu fark etti.
Benim telefonlarımdan biri şarjda unutuldu ve onu almam bayağı bir sürdü.
Sevgilisine ulaştı, telefonuna sahip çıkmasını istedi.
Gerçek çok sonra ortaya çıktı. İddiaya göre dolandırıcı sevgili genç kadının banka hesabındaki altı milyon lirayı annesinin hesabına göndermişti. Açıklamaya da borç yazmıştı.
Yanlışlıkla oldu, ben onu yerine koyacaktım ama olmadı ama halledeceğim gibisi bir konu geçtiği için ben dokuz ay boyunca kimseye hiçbir şey söylemedim.
Genç kadın parasını geri isteyince de tehditler başladı.
Siz hiçbir şey yapamazsınız, zaten sen ve annensin, hiçbir erkek yok hayatınızda, sizi iki dakikada biz yok ederiz gibi tehditler başladı.
Parmis Nazakat dolandırıldığını anlar anlamaz şikayetçi oldu.
Ben ilk değilmişim ama inşallah son olacağım.
Nitelikli dolandırıcılık suçunun cezası bu kapsamıyla dört yıldan on yıla kadar hapis olacak her bir birey için, hem kendisi hem annesi hem de babası açısından.
Ankara'ya gideceğiz şimdi. Otoyol jandarmasından kaçmaya çalışan bir sürücü ortalığı birbirine kattı. Trafikteki herkesin can güvenliğini tehlikeye attı. Kaçma girişimi sırasında diğer sürücülerden bile yol istedi. İşte yaşanan o hareketli anlar.
Abi buradan geliyor bak bak. Gidiyor gidiyor koş.
Otoyol jandarmasından kaçtı. İzini kaybettirebilmek için utanmadan, sıkılmadan bir de diğer sürücülerden yol istedi.
Gel gel. Aha al al. Gel veriyorum yol gel gel.
Görüntüler Ankara Anadolu Otoyolu'ndan. Bolu istikametine seyreden bir araç otoyol jandarmasının şüphesini çekince durdurulmak istendi. Ama o sürücünün durmaya niyeti yoktu.
Baba baba. Bak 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 bak.
Hemen peşine jandarma aracı takıldı. O sürücü önündeki trafiğin akmadığını görünce aracın yönünü değiştirip ters istikamete gitmeye çalıştı. Yan yola geçebilmek için de kendisini görüntüleyen adamdan yol istedi ama alamadı.
Gel gel. Aha al al. Gel veriyorum yol gel gel.
Sürücü ters yönden kaçtı ama fazla uzaklaşamadı. Jandarma tarafından yakalanan adam çıkarıldığı mahkemece uyuşturucu madde kullanmak, görevliye mukavemet ve kamu malına zarar vermek suçlarından tutuklandı.
Çektiği paranın bir kısmını A T M'de unutan adamın aklı başına eve döndükten sonra geldi. Tekrar bankanın yolunu tutup güvenlik kameralarına bakınca neye uğradığını şaşırdı. Hiç tanımadığı biri unuttuğu parayı cebine koyuyordu.
Arkamdaki şahıs paramı alıp gitti.
Unutkanlığı fırsat bildi, A T M'deki parayı cebine koyup gitti. Adana'da çiftçilik yapan Sami İşgirik borcunu ödemek için bankaya gidip parasını çekti.
kırk beş bin yüz T L ödemem vardı, o şekilde çektim.
Para yüklü olduğu için A T M iki parça halinde devreye girdi ama Adanalı çiftçi dalgındı, on üç bin lirayı makinede unuttu. Sırada bekleyen adamsa o parayı iade etmek yerine cebine koydu.
Paranın yüklü olduğu için A T M bu parayı iki kısımda veriyormuş.
Aradan bir yıl geçti. Aramalar da suç duyurusu da işe yaramadı. Güvenlik kamerasına takılan vicdansız adam bir türlü bulunamadı.
Vicdana gelip bizlere ulaşırsa seviniriz.
Adana'da ayran satarak geçimini sağlayan bir esnaf tezgahını zabıtaya kaptırmıştı. Sorununu çözmeyi vaat eden bir adam ondan elli bin lira aldı. Sonra da kayıplara karıştı. Osman Aslan onun fotoğrafını duvarlara astı ve üzerine de bakın ne yazdı.
Yapıştırıyorum.
elli milyar o dolaylı yoldan ayaküstü beni dolandırdı. Sabır nereye kadar?
Ama sabrın sonu bu sefer selamete çıkmadı.
Psikolojim bozuldu. O sakalından utan, sakalından.
Güvendiği dağlara kar yağan adam elli bin liramı dolandırdı dediği adamın fotoğrafını duvarlara astı.
Faizci şahıs bu.
Ekmek parası için Adana otogarında ayran satan Osman Aslan zabıta baskınında tezgahını kaptırmıştı.
Bu da tesadüf geldi benim bir ayranımı içti, dedi ki senin ayranın ne kadar güzelmiş. Ben dedi sana buraya işgaliye alırım. Dedim ne istiyorsan vereceğim.
İnandı, beklemeye başladı.
Formalite birini aradı. Daha önceden ayar çekmiş. Osman Bey'in işini ne yaptınız? Diyafona basmış. Dedi Osman Bey'in işini dedi şu an meclise sunmuşuz. Dedi işi tamam dedi. Olay bitmiştir. Derken elli milyar anlaştık.
Parayı verip de karşılığını bulamayınca düştüğü tuzağı anladı, kendince bir intikam planladı.
Ben bir araştırdım ki bu adam bir numaralı faizciymiş. Sabır nereye kadar? Psikolojim bozuldu.
Osman Aslan şikayetçi olurken astığı ilanı görenler ne diyeceklerini şaşırdı.
Kelimeleri yutkundum, hiçbir şey söyleyemedim. Fotoğrafını çektim kendimce yani.
Türk yüzücüler Pasifik Okyanusu'nda dehşeti yaşadı. Hawaii açıklarındaki Molokai kanalını yüzerek geçmeye çalışan Murat Öz köpek balığı tarafından ısırıldı. Beraberindeki Yasemin Altıntaş ise saldırıdan şans eseri kurtuldu. Altıntaş yaşadıkları dehşeti bakın nasıl anlattı.
Herkesin gözünde tekrar tekrar canlanan o sahne, Murat'ın ısırıldım demesi oldukça korkutucuydu.
Yaşanan korku ve paniği anlatmaya kelimeler yetmez. Türk yüzücülere köpek balığı saldırdı. Pasifik Okyanusu'nun ortasında can pazarı kuruldu.
Murat'tan böyle çok yüksek bir ses duydum ama eliyle kendisini kontrol ettiğinde vücudunda bir delik olduğunu fark etti. Ucuz atlattık diyebiliriz.
Türkiye'yi uluslararası açık su yüzmelerinde temsil eden Yasemin Altıntaş ve Murat Öz, Hawaii açıklarındaki Molokai kanalını geçmek için kulaç atıyordu.
Hem kanoda köpek balığı koruyucu vardı. Aynı zamanda bileklerimizde köpek balığı rahatsız eden titreşimler yayan bir bant takmıştık.
Tedbirler yetmedi. Cookie Cutter cinsi köpek balığının saldırısına uğradılar.
Murat da kendini yoklayıp vücuduna dokunduğunda, o deliği hissettiğinde bütün ekip biliyorduk ne olduğunu.
Köpek balığı Murat Öz'ü belinden ısırdı. Yasemin Altıntaş ise saldırıdan yara almadan kurtuldu.
Üç kişi Murat'ı tutarak karaya doğru eşlik ettik. Bu tür köpek balığı dolunayda kendini göstermiyor diye bilgi vardı. Fakat doğru olmadığını gördük.
İlk müdahalenin ardından iki yüzücü Türkiye'ye döndü.
Ucuz atlattık diyebiliriz.
Efendim bayrama sayılı günler kala kurbanlık satışları da hız kazandı. Her yıl olduğu gibi müşterilerle satıcılar sıkı pazarlıklara tutuştu. Ekibimiz de bugün kurban pazarında hem fiyatları öğrendi hem de o pazarlıkları görüntüledi.
Kaç kilo bu koyun?
yetmiş beş kilo ablacığım bu koyunumuz. on sekiz bin T L.
Alıcısı çok mu peki?
Yok.
Buyur baba, hoş geldin.
İste iste.
iki yüz otuz bin.
iki yüz otuz çok.
Çok değil baba, mal güzel.
yüz sekseni.
Baba sen çık bir yukarı.
yüz seksen.
iki yüz ona bırak.
Bir şey diyeceğim, hiç konuşma.
Söyle baba.
yüz doksan. yüz doksan.
yüz doksan beş. yüz doksan bir hayırlı olsun hadi. Allah kabul etsin.
Kimin dediği oldu şu an?
Benim dediğim oldu.
İkimizin de dediği oldu. Sıkıntı yok.
Şöyle söyleyeyim, et fiyatından bile aşağıya vermiş oluyorsun.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Hayvanlar da kurban pazarındaki yerini aldı. Peki alıcısını bekleyen büyükbaş ve küçükbaş hayvanların fiyatı ne kadar?
Büyükbaş hayvanların fiyatı şu an ortalama yüz elli binden başlıyor. üç kişilik, dört kişilik danalar. yedi kişilik hayvanlarımız yani üç yüz elli bin liraya kadar giden fiyatlar var bu yıl.
Küçükbaş hayvanlarımızın fiyatı on beş bin T L'den başlıyor, yirmi beş bin T L'ye kadar çıkıyor.
elli sekiz kilo ağırlığındaki bu koçun fiyatı ise yirmi bin lira. yüzde iki ila üç arasında da pazarlık payı bırakılıyor.
Satışlar güzel. Bu sene memnunuz satışlardan.
altmış hayvan getirdim. Şu anda on tane hayvanım kaldı.
Geçen sene bu zamanlara kadar yetmiş seksen tanesini satmıştık. Şu anda yedi tane mal satmışım.
Adını Galatasaray'ın ünlü forvetinden alan Icardi isimli bu tosun tam bir ton ağırlığında ve hayvan pazarının en ağır büyükbaşı. Birazdan da pazarlığı olacak. Bakalım ne kadara satılacak.
Ne istiyorsun kardeşim?
Abi ben bu tosuna, bir tonluk tosuna üç yüz elli bin istiyorum.
üç yüz elli çok.
Çok değil, bir tonluk tosundur abi.
Çok. Sen iste.
Sen de bir şey de.
üç yüz on lira. üç yüz yirmiye her iki tarafa hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Sattık, hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin.
Gelmeyen müşterilerimiz de var. Hayvanlarımız bitmeden hepsini bekliyoruz.
Son güne kalmasınlar.
Fethiye'de bir kadın boşanma aşamasındaki eşiyle kızını görüştürmeye sadece kırk üç dakika geç kaldığı için mahkeme tarafından üç gün hapisle cezalandırılmıştı. üç günü cezaevinde geçiren kadın bugün tahliye olup kızına kavuştu.
Yavrum, canım. Bana, bana, bana. Oh, söz veriyorum bir daha hiç ayrılmayacağız.
Kızını babasına kırk üç dakika geç götürdü. Ceza olarak üç gün hapis yattıktan sonra ona böyle kavuştu.
Canım kızım benim, canım yavrum. Oh yavrum, kuzum, çok özledim seni.
İnanılmaz bir şey yaşıyoruz biz. İnanmakta güçlük çekiyorum yaşadığım şeylere.
Muğla Fethiye'de yaşayan kırk sekiz yaşındaki kadın başına gelene böyle isyan etmiş. Boşanma aşamasındaki eşinin sadece kırk üç dakika için kendisinden şikayetçi olduğunu iddia etmişti.
Ben bu hakkımı kaybedecek hiçbir şey yapar mıyım? Bunu göze alır mıyım?
O koca kızımı geç getirdi diyerek tutanak tutturmuştu. Mahkemede kırk sekiz yaşındaki anne için üç gün zorlama hapsine hükmetmişti. Anne kızını avukatına emanet ederken böyle vedalaşmıştı.
Üç gün doldu. yedi yaşındaki kızı onu bahçede karşıladı. Uzun uzun sarılıp öpüp kokladı.
Oh, söz veriyorum bir daha hiç ayrılmayacağız. İçeride son derece kaygılıydım. Çocuğumun akıbetiyle ilgili endişe yaşıyordum.
O anne kendisini şikayet eden boşanma aşamasındaki eşine de tepkiliydi.
Çocuğunu gerçekten seven bir baba, çocuğunun ne hissettiği, ne düşündüğünü algılar ve hani babasal görevleri ve emeği yerine getirirdi. Oh yavrum, kuzum, çok özledim seni.
Türkiye'nin gastronomi başkenti Gaziantep ziyaretçi akınına uğruyor. Üstelik o ziyaretçilerin birçoğu sadece eşsiz lezzetleri tatmaya geliyor. Ekibimiz de o kervana katıldı. Kentin en meşhur yemeklerinden olan yuvalamanın tarifini tam yerinde işin ustasından aldı.
Antep'e günde bir milyon insan yemek yemeye geliyor.
Efendim iddia şu, Entep'in en hızlı içli köfte ustası. Başla hadi.
Bir, iki, üç.
Bir. Abla bu ne güzel bir kabaktır bu. Bunu biz vitrine koyarız.
Evet. Yani süt helvası Bursa'ya ait bir tatlı ama Antep'te biz ustayız yani. Bursa'dan bile daha lezzetli bir tatlıdır bu.
Abla bak, Bursalılar izliyor ha.
<laughs> Başüstü.
Gaziantep'in o muhteşem yemekleri işte bakın bu mutfaklardan çıkıyor. Kazanlar kaynıyor, yemekler pişiyor. Peki bu muhteşem lezzetin sırrı nedir acaba?
Usta eli.
Kaynayan suyu görünce ben de şaşırdım. Burada yemek mi pişiriliyor diye ama öyle değilmiş efendim. Burada sebzeler özellikle ozonla temizleniyormuş ki gastronomi kentinde yemekler daha lezzetli olsun. Namık Usta şimdi ne öğreteceğin bize?
Şimdi burada bir yuvalama yemeği öğreteceğim. Bu yağımız bizim. Kuzu etimiz. Ustam e, suyunu da verelim yavaş yavaş.
Abi nohuta benziyor.
İşte değil ama nohut değil. Nohut ayrı, şimdi vereceğiz nohutumuzda. Bu bizim yuvalamamız. Bu da haşlanmış daha önce nohudumuz. Şimdi buna yoğurt ekleyeceğiz.
Bak bunu böyle yaparsan ustam bu yoğurt kesilmez.
Kesilmez. <laughs> Kesilmez.
Ben bilirim.
Evet, evet. Bu kullandığımız nane bizim için ekildi. Ve biz bunu zeytinyağıyla karıştırdık. Şimdi bu yuvalamanın sosunu veriyoruz.
Gaziantep'i günde bir milyon kişi ziyaret ediyor. Bunların bir kısmı tarihi ve doğal güzellikleri ziyaret ederken büyük bir kısmıysa yemek yima geliyor. Entep'e gelip kilo almadan gidiysen şanslısın. Şimdi tadımını bir yapalım.
Efendim Kurban Bayramı yaklaştı, tatil telaşı da başladı ama genel kanı fiyatlarda bir tuhaflık oldu. Öyle ki Sapanca'daki bir bungalovun gecelik fiyatı İtalya'daki bir şatodan daha pahalı. Peki Türkiye'de tatil yapmak için neden bu kadar uçuk ücretler ödüyoruz diye soralım ve cevabını izleyelim.
Sizce şatoda kalmak mı, bungalovda kalmak mı?
Vallahi ben şatoda kalmayı tercih ederim.
Dün Sapanca'da gerçekten bungalov baktık arkadaşlarımızla gidip kalabilmek için ve o kadar pahalıydı ki iki gece doksan bin lira diyordu. İki gece sadece, iki gece.
Sapanca'da bir bungalovda konaklamak, İtalya'daki bir şatoda kalmaktan neden daha pahalı? Sosyal medya günlerdir bu tuhaflığı konuşuyor.
Kurban Bayramı'na kısa bir zaman kala birçok kişi tatil için otel arayışlarına başladı ancak fiyatlar bir hayli kafa karıştırıyor. Öyle ki zaman zaman pahalılığıyla gündem olan bungalov fiyatları İtalya'daki şato kiralama fiyatlarını geride bıraktı.
Bu sene ipin ucu kaçtı. Nasıl olsa alıyorlar diyerekten fiyatları istediği gibi koymaya başladılar. Ve yurt dışına göre gerçekten iki katı fiyatlar elde ediyoruz. Bungalov bildiğiniz ahşap üçgen <laughs> şeklinde bir yerden bahsediyoruz.
Bu abartı nereden geliyor bu memlekette, ben hiç anlamış değilim zaten. İki gece, üç gece bir tatil yapacağız. Dünyanın parasını niye verelim? Bungalov nerede, şato nerede?
İşte bu bungalovlarda beş gece altı gün konaklamanın ortalama fiyatı kırk beş bin lira.
İnsanların psikolojik olarak bir tatile ihtiyacı varken bu tarz fiyatlar maalesef bize yakışmıyor.
İtalya'da işte bu şatolarda kalmanın beş gecelik maliyeti ortalama yirmi beş bin lira. Yani şatoda tatil yapmak bungalovdan daha ucuz.
Bu fiyat dengesizliği çok kötü bir şey. Tabii ki de şatoyu tercih ederim yani.
Fırsatçılık olduğu sürece üç katı da olabilir.
Fahiş fiyatlar tatilcileri alternatif arayışlara iterken uzmanlarsa uyarıyor.
Bunun bir sonu gelmesi lazım çünkü turist kaybına uğruyoruz. Geçen seneye göre talepler yüzde elli civarında düştü.
Bungalova o kadar para vereceğime gider İtalya'da şatoda yaşarım.
Rize'nin Çayeli ilçesinde çay bahçesi işleten adamın hayali bahçesine helikopter kondurmaktı. Laskopteri o dağ başına indirmeyi başardı.
Kaptan, yolcu mürettebat her şey hazır. Devam et.
Tamamdır, sert bir kalkış olacak, kemerleri takınız. Laskopter kalkıyor.
Ben dedim bu dağ başına, bu işletmemin bahçesine bu helikopteri indireceğim dedim ve indirdim.
İnandı, kolları sıvayıp yaptı.
Kemerleri takınız, Laskopter kalkıyor.
Rizeli işletmeci dağ başındaki çay bahçesine laskopter indirmeyi başardı.
Yöremizde değişik bir şeyler yapma gereği duydum. Türkiye'de olmayan bir şeye kafaya taktım.
Yenilik peşindeki Sedat Şimşek günlerce düşünüp taşındı, malzemelerini alıp kolları sıvadı.
Üç ay gibi kısa bir zamanda bunu buraya yaptık. Bu kadar yoğun ilgi göreceğini hiç tahmin etmemiştim.
Laskopterin ünü sosyal medyada hızla yayıldı.
Burada dağın üstünde helikopteri yapmış. Zaten bizim insanımız mucittir.
İcadının keyfini süren işletmeci herkese hayallerinizden vazgeçmeyin mesajı yolladı.
Kaptan, yolcu mürettebat her şey hazır. Devam et.
Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.